Evet arkadaşlar. Mesela bu bölüme kapya tohumlarını bu şekilde yedi sekizer şeklinde elimle attım. Neden böyle attım diyecekseniz, tohumlar çünkü benim tohumlar üç dört yıllık tohumlar. Normalde bir iki yıllık tohumların daha çimlenmesi hani zor olur diyorlar. Benimki beklemiş tohumlar. Bundan dolayı hani işi biraz daha ihtimalleri arttırmak için fazla fazla attım. Elimde de tohumlarım fazla zaten. Bu şekilde üzerlerine attım. Bunları da kendi boyları kadar, çok derin olmayacak kadar, e, içeriye atmam gerekiyor. Örneğin elimde de bir tane tornavida var. Bunun başıyla tohumların üstüne bastıraraktan toprağın içine görünmeyecek şekilde ittiriyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Ee, çok derine gitmeyecek. Görünmeyecek şekilde yani tohumlar. Görünmeyecek şekilde üstünü kapatıyoruz arkadaşlar. Hepsini aynı yere değil de sağa sola atmaya gayret ederseniz daha iyi olur. Bu şekilde içine gömüyorum arkadaşlar. Bunların hepsini şimdi tek tek bu şekilde yapabilirsiniz.